ŞOK, ilk kez Fotospor'un duyurduğu Neom SC'nin Barış Alper Yılmaz için yaptığı teklif ve sonrasında yaşananlar Türk futbolunun en çok konuştuğu konular arasında geliyor. Galatasaray yönetimine yakın olduğu bilinen sosyal medya hesapları ile diğer takım taraftarı olan sosyal medya hesaplarının dezenformasyonu ise dikkat çekiyor. Spor Bakanlığı denetlemesi kritik, peki Barış Alper Yılmaz konusunda aslında neler yaşanıyor? Fotospor tek tek gelişmeleri hatırlatıp son durum hakkında bilgilendirme görevini yine yerine getiriyor. 1. Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, kulüplerin denetleneceğini açıkladı. Harcama limitlerini aşan takımlara TFF'nin acımayacağı iletildi. Devletin en üst kademesinden gelen bu uyarı üzerine Galatasaray kolları sıvadı. Barış Alper Yılmaz'a Neom SC'ye gitmesi için baskı yapmaya başladı. OSIMHENLE kendini KIYASLAMIYOR, 2, Okan Buruk tutmak istiyor. Barış Alper de kalmak istiyor. Ancak yerli oyuncular ile yabancı oyunlar arasındaki maaş dengesi çok bozuldu. Milli oyuncu kendisini Osimhen'le kıyaslamıyor. Ancak aldığı rakam Davinson'un yenilenen sözleşmesinin 4'te 1'i bile değil. Davinson bonuslarla yaklaşık 6 milyon euro alacak. Barış Alper'in 2028'e kadar uzatılan sözleşmesinde yer alan rakam ise 1,5 milyon eurodan daha aza gelen 6 milyon TL, 2024'te yenilenen sözleşme ortaya çıktı. 3. Galatasaray yönetimi 2024'te Barış Alper'in sözleşmesini yeniledi, sonra kasaya koydu. Yenilenen sözleşme ne KAP'a bildirildi, ne de TFF'ye gönderildi. Fotospor'un ilk kez duyurduğu Neom SC teklifi ortaya çıkar çıkmaz Galatasaray apar topar kasadaki sözleşmeyi çıkardı. TFF'ye gönderdi. Ne bir bilgilendirme yapıldı, ne de KAP'a açıklama yapıldı. Menajeri Tuncay Mal'dan sessiz. 4. Barış Alper'in menajeri Tuncay Mal'dan dün sessizliğini bozdu. O açıklamanın dışında ise Galatasaray, Barış Alper'in yeni sözleşmesinde ne kadar aldığını açıklasın sonra konuşacağız diyerek bir mesaj daha gönderdi. İlerleyen günler Barış Alper konusunda çok daha büyük bir krize gebe.